Warrior meets machine, full power, cyborgs on the scene, the final hour, battle fierce, battle strong, let's go, let it rip. I'm a big battler, take this challenge, fight for the right to bring back the balance, faster than what you've seen before, let's go, let it rip. BeyWarriors, three, two, one, let's join the forces and fight as one. We got speed, we got power, let's go, let it rip.
Bir sonraki karşılaşma çok beklenen Flame ve Sunburst karşılaşması. Bu iki devletin çok uzun bir geçmişi var. Onurları söz konusu olduğu için güçlü cyborgları Torch Fireblaze ve Saberline arasında zorlu bir çekişme meydana gelecek.
Puanlara bakacak olursak güç, savunma ve dayanıklılık konusunda Saberline'ın üstün olduğu ortada.
Evet, çok doğru. Fakat şimdiye kadar gördüğümüz bütün Warrior'lar arasında en hızlısı ve ateş gücü anlamında en iyi olanı Torch Fireblaze.
Sonuç olarak karşılaşmayı görene kadar bunu bilemeyeceğiz. Ciddi söylüyorum, eğer Guy o hamleyi yapmasaydı Nico, Stone karşılaşmasını kaybetmeyecekti.
Hmm. Nico, umarım daha iyidir.
Biliyorum. Sadece basit bir kaza olduğunu biliyorum. Ama karşılaşmayı kaybetmemin tek nedeni bu mu gerçekten?
Muhteşem. Buraya bu kadar çok insanın gelmesine inanamıyorum.
Şuraya bak. Hala gelmeye devam ediyorlar. Bütün krallık bu karşılaşmayı izlemek istiyor. Devletleri için bir zafer arayışı içindeler.
İnsanların heyecanı bu karşılaşmanın Flame için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya yetiyor. Çok etkileyici.
Bu arada Marius, majesteleri hala kristal salonda mıymış bir bakar mısınız benim için?
Orada.
Kristal salonda mı?
Orası sadece Sunburst'un kralının girebileceği bir yer.
Ama bu Kral August'ın oraya ilk girişi oluyor.
Demek ki Flame'le yapacağımız karşılaşmayı hafife almıyor. O yüzden seninle yapmamız gereken çok şey var. Hazırlık yapıp majestelerinin dikkatinin herhangi bir şekilde dağılmamasını sağlamalıyız.
Evet, sana katılıyorum. Hadi gidelim.
Kral August.
Saber Lion'ın şok dalgası oluşturan kükremesi ve çok güçlü pençe saldırıları var. Yani son derece güçlü bir rakip. Onu yenmek hiç kolay olmayacak.
Benim için hiç fark etmez. Torch Blaze'i kolay kolay yenemeyeceğini biliyorum. Saber Lion'ı herkesin gözü önünde yeneceğim.
Aa, öyle mi? Peki ya bunu ne yapacaksın?
Hı?
Çapraz güneş kılıcı. Saber Lion'ın en güçlü silahı. Stone karşılaşmasında çapraz güneş kılıcı tek başına o kadar güçlüydü ki tek hamlede Iron Minotaurus'u yendi. Hızı gerçekten muhteşem. Onunla yapılacak bir karşılaşmayı kazanmanın tek yolu çapraz güneş kılıcının saldırısından bir şekilde kaçınmak ve karşılaşmayı uzatmaya çalışmak. Onu yenebilirsin Gear. Yap hadi.
Silahlarının ne olduğu umurumda bile değil. Benim yanıma yaklaşamadığı sürece hiçbir önemi yok. Herkesin karşısında söz veriyorum. Saber Lion'ı yeneceğim. Bu iş daha bitmedi. Ben daha bitirmedim. Bu sadece hafif bir darbeydi.
Işık. Bütün evreni dolduran ışık. Gel ve yanımdaki yerini al. Gel ışık. Gel ışık. Ah! Gel ve yanımdaki yerini al.
Ha? Yakında zafer benim olacak. Peki ama sondaki o gölge neydi? Flamely Gear mıydı yoksa?
Hadi.
Biz Flame oyuncularıyız. Gövdesi çelikten, içi ateş dolu yenilmezleriz biz. Evet değerli As. Ne çabuk bitirdiniz.
Bu ne cüret? Bak Sid, burası senin gibi ikinciler üyelerine göre bir yer değil. Antrenmanımı bölüyorsun. Git buradan.
Haha, hala biraz enerjin kalmış anlaşılan Gear. Hadi gel öyleyse benimle oynamaya ne dersin?
Warrior karşılaşması mı?
Evet. Sence gerçek bir karşılaşma alıştırması daha iyi olmaz mı? Sürekli o makineleri kullanmak sıkar insanı.
Yok canım, ciddi misin sen?
Ciddi olmasaydım seni buraya kadar getirmezdim.
Kazandığım zaman ağlama ama.
Tamamdır, hadi yarışalım öyleyse. Başlıyoruz.
Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Hadi fırla!
Hadi fırla!
Hadi Torch Fire Blaze!
Hadi Flame Kerbex!
Gösteri zamanı nihayet geldi askerler. Şunu sakın unutmayın. Bugün evimiz olarak gördüğümüz bu çöle benzeyen topraklarda kendi yolunu bulmak için zayıf yönetimden kopmaya karar veren Flame'in atalarını düşünmelisiniz. Unutmayın, daha çok güçlenmek için ihtiyacımız olan enerjiyi bize vermek için yorulmadan günlerce çalışan arkadaşlarımızı düşünün. Geleceğimizi düşünün. Bizi hep gururla hatırlayacak olan gelecek nesillerimizi düşünün. Biz bir ateşiz. Sonsuza kadar yanacak olan cesur ve güçlü bir ateşiz. Muazzam derecede güçlenecek ve Sunburst'un bıraktığı tüm izleri silecek bir ateşiz. Zafer büyük Flame'in olsun.
Zafer Flame'in olsun! Zafer Flame'in olsun! Zafer Flame'in olsun! Zafer Flame'in olsun! Çok yaşa Sunburst!
Çok yaşa Kral August!
Çok yaşa!
Çok yaşa!
Çok yaşa!
Kral August!
Çok yaşa Sunburst!
Çok yaşa!
Kral August çok yaşa! Çok yaşa Kral! Çok yaşa Sunburst!
Çok yaşa Kral August!
Çok yaşa Sunburst!
Çok yaşa Sunburst! İkiniz de çok yaşayın!
Çok yaşa Sunburst!
Çok yaşa Kral August! Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August! Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August!
Nico, kalkacak kadar iyileştin mi sen?
Gayet iyiyim. Acı tamamen geçti sayılır. Bu karşılaşma yapılırken burada kalıp uyumam mümkün değil. Bugün Flame'le Sunburst yarışacak. Bu kesinlikle izlemem gereken bir maç.
Bu sığınağın zemini çok karmaşık.
Sığınağın koşulları maçı mutlaka etkiler.
Şunun yüzündeki kibirli ifadeye bakar mısın? Ama kendine duyduğun güven fazla uzun sürmeyecek Kral August.
Bu çok kaba bir konuşma. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Kusura bakmayın ama Sunburst'lülerin ne düşündüğü umurumuzda değil. Bizden üstünmüşsünüz gibi davranırsanız üzülen siz olursunuz.
Kendinize güvenmediğiniz için bu kadar konuşuyorsunuz. Korktuğunuzu düşünüyorum.
Ne dedin sen bize?
Sakin ol. Kısa sürede her şey çözülecek.
Orası doğru. Her zamanki gibi sonucun ne olacağına tarih karar verecek.
Saçmalık bu.
Sunburst'un kralıyla Flame'in en iyi oyuncusu arasında müthiş bir çekişme var. Kim kazanırsa kazansın bu maç muhteşem olacak.
Evet.
August ve Gear hazır bekliyor. Warrior karşılaşması şimdi başlayacak.
Nihayet başlıyor.
Kral August.
İşte başlıyoruz. Üç, iki, bir. Hadi fırla! Ah! Dışarı çık Saber Lion!
Dışarı çık Torch Fire Blaze. Keskin tüyler. Dikey pençe.
Kral August, dikkat edin.
Şimdi.
Çok iyiydin Gear.
Ses dalgası bariyeri onu her yönden koruyamaz. Hadi git ve yakala onu Gear.
Demek başka bir numaran daha vardı ha?
Bir dakika, o saldırı neydi öyle?
Şimdiye kadar hiç görmediğim bir şeydi.
Kral ortada duracak ve rakibi onun etrafında dönmek zorunda kalacak. Karşılaşma dediğin böyle olur işte.
Buna inanamıyorum. Saldırı ne kadar hızlı olursa olsun bulamadığı bir şeye zarar veremez, öyle değil mi?
Hiç fena değil. Saklanacak bir yer buluyorsun ve bakmadığım bir anda bana kör noktamdan saldırıyorsun. Ama sen de öğreneceksin. Dünyada hiç kimse saldırmaya karar veren bir kraldan kurtulamaz. Yükselen dalga!
<clears throat> Olamaz.
Işık parçalayabilir. Işık her şeyi hapsedebilir. Bana verilen değişmez yeni kral gücü bu işte.
Kral gücü mü? Hem de değişmez, öyle mi? Bu kadar saçmalık yeter. Yoğun ısı!
Flamely Gear, sen kesinlikle güçlü ve korkusuz bir ateş yarışçısısın. Gerçek bir kahraman olduğunu itiraf etmek zorundayım. Sana hayranlık duyuyorum. Ama bir kahraman bir kralı hiçbir zaman yenemez. Çünkü kral büyük bir koruma altındadır. Bütün o kararlılığın, bütün yeteneklerin bile kendinden üstün birini alt etmek için yeterli olmayacak. Değişmez hüküm gücüm var benim.
Bir kral o kadar büyük müymüş? Güldürme beni, kendini beğenmiş. Yakala onu Fireblaze!
Yükselen dalga! Çapraz güneş kılıcı!
Alev topu bombaları!
Gear!
İşi bitti. İnanılmaz. Gear'ın Torch Fireblaze'ini alt etti gerçekten.
Kral August'ın Saberline'ı çok güçlü.
Ayağa kalk Gear. Biz Flame oyuncularıyız. Sonsuz bir ateşiz biz. Hiçbir şey bizi söndüremez. Bu karşılaşmayı kaybetmeyeceğiz. Gear!
Gear!
İyi bir maç oldu. Ha?
Daha bitmedi. Biz Flame'in oyuncularıyız. Gövdesi çelikten, içi ateş dolu yenilmezleriz biz. Bu yarışma ateşi içimde yandıkça Fireblaze'i hiç kimse yenemez.
İşte bu Gear.
Flame'in en iyi oyuncusu karşınızda.
Aa, çok inatçıymışsın. Ateşini çapraz güneş kılıcıma karşı kalkan olarak kullandın. Bu çok etkileyici. Bu da ne?
Yakala onu Fireblaze!
Saberline!
Al bakalım. Ya!
Şaka mı bu? Üst üste üç darbe ha?
Olamaz Kral August.
İnatçılık yapan sendin. Ama şu haline bir bak büyük kral. Değişmez güçlü biri bu duruma düşer mi yani?
İnanılmaz bir iradesi ve inanılmaz bir gücü var. O gördüğüm rüyadaki gölge bunu mu anlatıyordu yoksa?
Ha?
Değişmez hükümlü biri bunu hak ettiğini kanıtlamak için büyük bir sınavdan geçmek zorundadır. Sınav bu olduğuna göre gerçekten büyük bir kral olmak için bunu geçmek zorundayım.
Pekala, istediğin buysa memnuniyetle seni sınavdan geçiririm. Ama kolu zarar gördüğü için Cyborg'un bundan sonra özel çapraz güneş kılıcını kullanamayacak. Yani kozun bir işe yaramıyor dostum.
Hı, aynı şey senin için de geçerli.
Muhteşem. Bu çocuklar inanılmaz.
Güce karşı güç, yeteneğe karşı yetenek. Hatta bu noktada bu gerçek bir irade mücadelesi diyebiliriz.
İkisinde de devam edecek güç kalmamış gibi görünüyor ama yine de pes edeceklerini hiç sanmıyorum.
Eğer bu sınavı geçersem gerçek bir kral olacağım. Hadi gel bakalım kahraman.
Evet, bitirelim artık. Seni pişman edene kadar mücadelemi bırakmayacağım. Flame'in ateşinin güneşi bile yakabileceğini göreceksin. Bütün engelleri aşıp daha çok parlarız biz. Bizim içimizdeki sonsuz ateş budur işte.
Güneşin kuvveti ve ışığı karşısında her şeyin gücü yetersiz kalır.
Aaaa! Aaaa! Az önce ne oldu öyle?
Nasıl yani? Bu mümkün değil. Gear saldırıyı tersine çevirmişti. Herkes onu gördü.
O zaman neden öyle oldu?
Anladım. Kristal yüzünden.
Hı?
Fireblaze o saldırıyı tersine çevirdikten sonra ışın kristalden geri yansıdı. Yani geri sekti ve yanlışlıkla da kendisini vurmuş oldu.
Bu gerçek olamaz.
Şimdi beni anladın mı kahraman? Bu sadece değişmez hüküm gücü olanlara verilen çok etkileyici bir güçtür. Hayal gücünün ötesinde bir armağandır.
Bu kadarı yeter. Hayallere inanmam ben. Hala mücadele edebilirim. Biz Flame oyuncularıyız. Gövdesi çelikten, içi ateş dolu yenilmez Beyblade'leriz biz.
Kahraman, iyi yarıştın.
Torch Fireblaze imha edildi.
Ha, şuna bakın. Sığınağın enerjisi. Karşılaşmayı Kral August kazandı.
Aa, olamaz.
Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August! Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August!
Çok acayip bir karşılaşmaydı. İzlerken bile tüylerim diken diken oldu.
Saberline ve Torch Fireblaze Warrior'ları gerçekten çok üstünler. Eğer sondaki o sıra dışı olay olmasaydı maçı kim kazanırdı acaba?
Hayır, o olay sıra dışı değildi.
Hı?
Stone'la yaptığım karşılaşmada Gai'nin bitmek bilmeyen kazanma azmine yenilmiştim. O böyle biri.
Looking out through my own window, I see the future and the past. But when I need to find my way home, I turn to you to help me back. Hold tight, hold on. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody is ever gonna take our dream. There is nothing that can stop us, no answer that we cannot find. We know that we can make it happen if we only have the will to try. Hold tight, hold on, hold strong. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody's ever gonna take our dream.